Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci günden hepinize merhaba. Öncelikle birinci günün hafif bir özetini geçeyim. Ondan sonra bugün ne yapacağımızı konuşalım. Şimdi dün hayvanlarımız geldi. Gemiden indirdik. Hayvanlarımıza dediğim gibi gelir gelmez ilk 2 saat su ve yem hiçbir şekilde vermiyoruz. 2 saatin ardından hayvanımızın suyunu veriyoruz ve yemini döküyoruz. Ama yemi kesinlikle rasyon, yani karma yem kullanmıyoruz. Sadece kuru ot kullanacağız. Yani yonca olur, saman olur. Bu tarz şeyleri, özellikle saman, bu tarz kuru ot vereceğiz sadece. 3 gün boyunca bunu yapacağız. 3 gün boyunca hayvan kesinlikle kesif yem veya işte arpadır, mısırdır vesaire hiçbir şey yemeyecek. Sadece kuru ot yiyecek. 3 günün sonunda artık rasyona geçiş yapmaya başlayacağız. Şimdi bugünkü işlerimize geçelim. Şöyle kamerayı da çevireyim. Bugünkü işlerimizden ilk olarak hayvanlarımızın hepsini aşılamamız gerekiyor. Şimdi rasyona başlayacağız. Hayvan yolda ayrı bir stres çekti. Şimdi burada da ayrı bir stres çekecek aşı esnasında. Genelde herkes diyor işte birkaç gün dursun, dinlensin. Ondan sonra enterotoksemi aşısını, yani 9'lu karmayı yapın. Bu mideyle ilgili problemlerin önüne geçmek için kullandığımız aşı. Çerleme aşısı diye bilinen aşı. Herkes bunu 2-3 gün 4 gün sonra yapmamızı ister. Bunu biz hayvan gelir gelmez mümkünse ilk gün bile yapabilirsiniz. Yani indi direkt hemen aşı yoluna al, aşını yap, hayvanı o şekilde ahıra bırak. Biz dün bayağı bir yoğunduk. Bir tane danamız falan kaçtı, mevzu biraz uzadığı için yapamadık. Şimdi aşımızı getirdim. Hemen ikinci gün ilk işimiz hayvanların hepsini aşılamak. Artı hastalarımızı tespit etmek. Yani arada topal olandır, bir yeri şişmiş olandır vesaire. Herhangi bir problem var mı? Hayvanlarda hastalık belirtisi var mı? Bulaşıcı hastalık falan var mı diye hayvanlarımızın içinde tek tek kontrol etmemiz gerekiyor. Enterotoksemi aşımız da bu. Koklavax 9'lu karma bu. 8'lisini de alabilirsiniz. Yani illa bu olacak diye, aynı marka olacak diye de tutturmanıza gerek yok. Çerleme aşısı diye karma aşı almanız yeterli. 8, 9, 7'liler de var. O şekilde. İlk yapacağımız, ikinci gün yani ilk yapacağımız işimiz aşımız olacak. Aşımızı yaparken de hastalarımızı tespit etmek. Şöyle şurada gezdiğim zaman burada bir tane topal dün görmüştük. Şurada bir tane yatıyor mesela. Onun da kalçası şişmiş. Onların da hemen tedavisine başlayacağız işte. Mesela şunun kalçası şişmiş. Birkaç tane de ayak problemi görmüştüm. Önce aşımızı yapacağız. Daha sonra da bu problemli olan hayvanlarımızın tedavisine başlayacağız. İkinci günümüz de bu şekilde muhtemelen bitecektir, eğer bir aksilik çıkmazsa. Şimdi ben elemanları toplayayım, hayvanları bir aşı yoluna alıp aşıya başlayalım. Cuma kapat kapının yanına gel tam.
Biraz daha yaklaşın yan yana. Cuma kapıyı tut sen, kapının oradan gitmesin. Bu taraftaki 90 tanesi bitti. Burada bir 60 tane kaldı. Onları da şimdi halledeceğiz. İş biraz hararetli olduğundan çekemedim. Daha doğrusu aparatı da getirmemişim. Bugünden sonra da kafa aparatını getirir, o şekilde çekim yaparım. Bir yandan da kamera bozuk, arıza verip duruyor. Ona da bir çare bulmak lazım. Bir aksilik çıkmazsa bunların çekimini yapmayı düşünüyorum. Ama tahminimce bir aksilik çıkacaktır. Haydi, haydi gençler. Hadi. Haydi. İhsan yavaş. Biri gitti mi gider. Bak. Yemin ediyorum robotla bu. Gel, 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 gel. Hadi oğlum hadi. İki tanesi de aşıyor, yem yoluna kaçtı. Dışarıya çıkarıp yerine koymaya korkuyoruz firar eder diye. Tamam İhsan. O kapının şeyini, pimini getir, buna tak. Böyle devre çevireceğiz. Gel. Gel Cuma. Gel gel. Gel'i biliyor musun? Gel eşittir taal. Gel taal. Anladın mı? Bu ikisi aynı. Ya Suriyeli olursun sıkıntı değil de. Hem salak hem Suriyeli olduğun zaman ayrı bir dert. Bak çağırmayacağım, ikisi de hala orada bekleyecek. Bak. Ama şey gibiler, aynı bilgisayar gibiler. Komutu vermediğin sürece hareketlilik yok. La hadi la, boş verin, gelin la. Bekle, acele etme. Bak. Strese sokmasan hayvan zaten kendisi gidecek.
Yanaşın biraz daha. Şu demire kadar gelin. Şu demire kadar kapatın. Acele etmeyin. Onlar yolunu bulur. İhsan kafalarını bu tarafa çevirin. Cuma yaklaş. Tamam bekle. Tamam bekle. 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 Hareketsiz. Hareketsiz kalın. Yani durduk yere o hayvan niye belasını arıyor ki? Niye oraya girdin sen? Sakin, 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 sakin. Cuma yaklaş. Cuma yaklaş, arayı kapat. Bırak. Kaçanı bırak. Kaçanı bırak. Gel. Gel, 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 gel hadi gel. İhsan hadi bırak da gel şuraya. Tut kapıyı, tut kapıyı tut. Kapıyı tut. Tut kapıyı. Tam hayvan dedikleri bu işte. Tamam. Dur bekle. Şurada durun arkada. Siz gelmeyin, bekleyin, ben getireceğim. Kapatma, bekle. Şu İhsan gel şimdi. Gel şu araya. Oğlum bak, uçarak sana yaparım ben bu iğneyi de. Bekle, koşturma, bekle. Bekle. Şimdi yanaş, şimdi yanaş. İhsan şimdi yanaş. İhsan yanaş, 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 yanaş hadi yanaş. Yanaş ya, yanaş şimdi. Aşılama tamamen bitti. Yani tam bir vahşi, aynı vahşi vahşi gibi. Hiç karış. Yani boynunun kırılmasını göze alıyor. Tamam.
Baba. Baba.
Tamam, tamam. Neydi şunun ismi ya? İhsan demiri, o demiri getirsene. Dış kapı demiri, dış kapı demiri.
Vallahi aşılama esnasında çekim yapamadım. Çünkü bir elimle şişeyi, bir elimle iğneyi tutuyorum. Giriş çıkışlar zaten en büyük sıkıntı. Hayvanlar birbirinden ayrılmak istemiyor. Bak. Bak. Koymaya çalışsak girmeyecek, oradan geliyor.
Sen abi süreceğiz geriye doğru. Ulan bu tarafında. Buraya geldi zaten.
Dışarı çıkıyorlar. Ön tarafta. Bir ay sonra bir daha çıkamazlar da. Ayrılmak istemiyorlar. Fatih şunları bu köşeye sürersek onlar onu görüp o tarafa hepsi yanaşır. Bunları çekil o köşeye sürelim. İhsan Demir ne yaptın? Verdin mi?
Buraya at birini.
Tamam. Fatih Öder bana ne var? Burada bayağı eksik ya. Buranın neresi yarısı yok.
Borunun biri buraya at.
Şşş. Şşş. Bak onlar orayı gördün mü hepsi oraya gidecek. Bak gördün. Hayvanlar bu köşede olduğundan hepsi buraya geliyor. Sürü psikolojisine hareket ediyorlar.
At birini bana at. Bana at, bana at birini.
Hadi lan! Oh! Oh! Hadi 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 hadi! Neyi? Tam bitiyor zaten. Şurayı bir boşalsın. Aç demiri aç, bak demiri aç en azından birbirlerine eziyet etmesinler. Hadi! Hadi!
Önden vura vura geriye doğru git. Lan önünden çık.
Şu ikisini de çıkarayım hele. Şşş. Tamam.
Nasıl böyle dönüyorlar? Bu mal böyle gibi kökü böyle dönmüş.
Hepsi dönmüş, hepsi.
Hepsi bir tarafa.
Ah.
Koyak bunları oraya sayar, buraya oraya 30'a tamamlar, gerisini buraya koyar.
Ney? Tamam.
Bekle hele. Açtım kapıyı buraya koysun hayvanları.
Bir say kaç tane var?
Sen tam bunları buraya koy, ben
Tamam ya, burayı açayım, ikiye böleriz.
Bu abi ne var kendi?
Zaten hepsi aynı hayvan değil mi? Ha bura ha ora. He? Ney demir yok? Tamam, demir olmasın orada. Sen o kapıyı tut. Ya işte böyle. Özetle 150 tane hayvanın aşısını yaptık. Birazdan o tedavi kısmına geçeceğiz. Ayakta birkaç tane apse falan var. Sihir var. Onlara bakacağız.